Merhabalar arkadaşlar. Bugün çay üzerine konuşmaya başlayacağız. Çaydan bahsedeceğiz. Ardından bu çay örneğini kullanarak zamanı verimli kullanmayı bahsedeceğiz. Ardından da ders çalıştığımız zaman çözdüğümüz soru bankalarındaki çözülmeyen sorular, soru nasıl çözülür, konuyu hallettiniz, soru çözüyorsunuz. Bu kitaplar bitti, ne anlama gelir? Bunlardan bahsedeceğiz hep beraber. Çay muhabbettir arkadaşlar. Çay sızıdır, çay vefadır, çay aşktır, çay derttir, çay sevinçtir. Çünkü biz çayla başlarız güne, çayla bitiririz. Sabah kahvaltıda çay olmayınca bir şeyler eksik kalmış gibi olur. Akşam yemekten sonra yine gönül bir çay ister. Çayın da açık, kaynar olmayanı, şekersiz olanı da makbuldür. Neden? Çünkü şeker üç beyazdan uzak durun vesaire. Bunların bilimsel açıklamaları var zaten. Yine çay demiri bağlıyor. Biz buralarda değiliz. Çayla alakalı da çok şiirler vardır. Şiirler yazılmıştır. Bunları da yine şiir kitaplarından bakabilirsiniz. Peki neden konumuz çay? Çayı nasıl demleriz normalde? Bunu bir kendimize sorarsak. Mutfağa gittik. Bir çaydanlık var altta. Bir de üstte demlik var. Üst tarafa kuru çayı koyduk demlik kısmına. Alt tarafa, şimdi rakamları yuvarlayarak konuşacağım. Alt tarafa 2 birimlik su koyarsak, bu 2 birimlik suyun 1 birimliğini de üstte çayı demlemek için kullanacağız. Altta da 1 birim, yani 2 küsür birim de diyebiliriz buna. Çünkü buharlaşması, şunu bunu onu da hesap edersek 2 birim üzerinden konuşalım. 2 birim biz çaydanlığa koyduğumuz zaman bir birimini 10 dakikada kaynıyorsa 2 birimi kaç dakikada kaynayacak? 20 dakikada. Daha sonra bu 20 dakika geçtikten sonra alttaki kaynayan suyun bir birimini üstteki kavrulan o kuru çayın üzerine de demlemek için döktük mü? Döktük. Bir 10 dakikada o üstteki çayın demlenmesi gerekiyor. Geçti mi 30 dakika? Evet. Aynı zamanda çayın altının da açık olması gerekiyor ki çay soğumasın. Çay soğumaya gelmez. 30 dakikada biz çayı demledik. Hazır. Şu şekilde yaparsak, eğer ki biz alt tarafa 2 birimlik değil de 1 birim, yine küsuratını da ekleyelim buharlaşma miktarını. 1 birimi ekledikten sonra alttaki kaynadı. Üstteki de yine bunun buharıyla o kuru çay kavruldu. Biz bu alttaki suyu üstteki çaya Döktüğümüz zaman üstteki çay demlenirken alttaki bir birimde kaynarken 10 dakika geçti. Alt tarafa da yine bir birimlik su ilave ettiğimizde üstteki çay 10 dakikada demlenirken ikinci 10 dakikada alttaki ikinci bir birimlik su da kaynamaya başladı. O da 10 dakikada kaynadı. Şu an çay yine hazır. Üstteki çay demlenirken alttaki çayın altına yeni koyduğumuz su da kaynamaya başladı. Toplam 20 dakika geçti. Buradan zamanı verimli kullanmak meselesi. Eş zamanlı iş yapabilme meselesi. Buraya gelmek istiyorum. Bunu çaydan örnek verdik. Çünkü çay hep hayatımızın içerisinde. Bunu siz yine kendi yapacağınız işlerde hani aynı zamanda yani çay bir taraftan demlenirken alt tarafta da su kaynayabilir mi? Evet. O zaman bunları eş zamanlı yapabiliriz. Bunda problem yok. Bunun gibi kendi işlerinizde de bu şablonu uygulayabilirsiniz. Eğer ki eş zamanlı yapmış olursak bakın 30 dakikada hazır olan çay 20 dakikada hazır olmuş oldu. 3'te 1'i bizim için artık elimizde bir vakit, zaman, en kıymetli hazine. 10 dakika elimize geçmiş oldu. Burada bununla alakalı zamanı verimli kullanmak, bunun örneğini çoğaltabiliriz. Eş zamanlı yapabileceğimiz şeyleri bunun gibi yapabiliriz. Şimdi gelelim soru bankalarına. Konuyu çalıştık, hallettik. Derste, dershanede, okulda. Şimdi yaz tatili de geldi, geliyor. Yazılar bitti. Okulda bazı öğrenciler belki sadece yazılı odaklı çalıştı. Liseyi bitirmek adına bir şeyler yapmak istedi. 50 alayım geçeyim dedi. Veya ne bileyim lise okumuyordur. Daha üst seviyelerde ilerlemek istiyordur. Kendi gireceği, kendi alanıyla alakalı sınavlar vardır. Burada da yazılı gibi konuşmayacağız. Yani o ayrı bir muhabbet. Kendini hangi alanda geliştirmek istiyorsa o arkadaşımız zaten liseden öyle ya da böyle bir mezun olur. Kendini o alanda yetiştirmeye bakmalıdır. O çay demlerken kalan 10 dakikalık zamanları biriktirdiğimiz zaman zamanını oraya ayırmalıdır. Okulu öyle ya da böyle bitirdi. Bizim mevzumuz sınavlara hazırlanıp iyi bir sonuç elde edip bir yerlere yerleşebilmek. Konuyu çalıştık. Konuda herhangi bir eksiğimiz kalmadığını düşünüyoruz. Formülleri, dipnotları onları da çalışma masamızın karşısına yapıştırdık. Zihnimize yerleşinceye kadar. Daha sonra soru bankasına geçtik. Soru bankalarını çözdük, çözdük. Bunları bir de böyle fosforlu kalemleriniz de var. Onlarla tik atıyorsunuz. Yanlışları yuvarlak içine alıyorsunuz. Peki sen bunu bitirdikten sonra bu kitap bitti mi? Aslında bitmedi. Sadece sen bildiklerini yaptın, bilmediklerini yuvarlak içine aldın. Kitabı orada geri dönüşüme atamazsın şu an. Ne yapacağız o zaman? Burada bir tane maket bıçağı, bir tane de pirit. Pirit derken yapıştırıcı diyelim, kağıt yapıştırıcısı. Çünkü marka çok da güzel bir marka değil. Bunları arkadaşlar maket bıçağını kullanarak çözemediğimiz soruyu şöyle göstereyim.
Çözemediğimiz soruyu buradan şöyle kesiyoruz. Daha sonra evde kullanmadığınız, kardeşiniz olur, abinizin, ablanızın olur, kullanmadığı defterlerden bir tanesini kendinize soru defteri olarak seçiyorsunuz. Bunu da boş kağıt olmuş olsa daha iyi olur belki. Kareli, çizgili neyse fark etmez. Evde israf olmayacak, el altında dolanan ama sizin işinize yarayacak, sizin soru defteriniz olacak bir defter. Bu defteri de şuradan ikiye ayırdık mı? Evet. Bu kestiğimiz soruları buralara teker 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 yapıştırıyoruz. Branş branş ayırmanız sizin için daha iyi olur. İyi tasnif etmiş olursunuz. Hangisi lazım olursa oradan açar bakarsınız. Bunları yaptıktan sonra bu soruları ayırmak için de buradan çizgiler çekiyoruz. Artık sorular burada. Çözümleri de buraya. Nasıl yapacağız çözümleri? Hocanıza götürdünüz. Herhangi bir o soruyu çözen bir arkadaşınıza gösterdiniz. O soruyu buraya çözmeyecek. Çözecekse de kurşun kalemle çözecek. Daha sonra siz anladınız, içselleştirdiniz. Bunları sileceksiniz arkadaşlar. Kendiniz bu soruyu kendi anlayacağınız şekilde hataya düşmeden yine dikkatli bir şekilde bunların çözümünü buraya yapacaksınız. Peki hocam, bu kitapta bu çözdüğüm sorunun arkasındaki soruyu da çözemedim. Tamam. Hatta öyle olur ki şöyle göstereyim tekrar. Şu soru tam şurada bitiyor. Arkasındaki soru bakın biraz daha aşağı kadar uzuyor. İkisini de çözemedim hocam. Ne yapacağız? Evet, ikisini de keseceksin ama hangisinin boyu daha uzun? <clears throat> Buradaki. Bunu keseceksin buradan. Artık arkadaki soruyu da çözememiştin. O soruyu buraya yapıştırmadan önce arkadaki yapıştırdığında arka tarafta kalacak soruyu sen buraya kendin yazacaksın. Hiçbir hata olmadan dikkat ederek. Daha sonra altına da o büyük hacimli soruyu yapıştıracaksın. Yine aralarına çizgi. Hocana, arkadaşına çözdürüp yine onları silip kendin çözümünü yapacaksın. Bunların hepsini yaptıktan sonra artık bu kitabın içindeki çözemediğin soruların hepsi nerede? Senin kendi soru defterinde. O halde bu kitabı ne yapacağız? Artık bu kitapla bir işimiz yok. Çünkü içinde sadece senin çözdüğün, yapabildiğin, doğru sonuca ulaştığın sorular var. Bunlar artık geri dönüşüme. Doğaya katkı. Yine israfı yok. Aynen defteri de evde gidip de para verip almadınız. Defteri evde kullanılmayan bir defter seçtiniz kendinize. Bir soru defteri yaptınız. Çok da böyle alengirli bir defter olmasına gerek yok. Bunu da yaptıktan sonra artık sizin çözemediğiniz soruların hepsi bu defterde. O zaman bu sizin kendinize has bir soru defteriniz olmuş oluyor. Ve bunu haftada bir, ayda bir, yine aynı şekilde bunu haftada bir Kontrol edip de daha sonra tekrar ayda bir kontrol edin demiyorum. Haftada bir kontrol edersiniz. <clears throat> Bu sıklık yine sizin o soruları içselleştirmenize göre değişir. Haftada bir olur, 3-4 günde bir olur, ayda bir olur, 2 haftada bir olur. Bunu siz kendiniz ayarlarsınız. Artık oradaki çözemediğiniz sorular, yani o soruyu nerede görseniz tanırsınız. Şunu demek istemiyorum, yanlış anlaşılmasın. O soruları ezberleyin demek istemiyorum arkadaşlar. O sorularda kullandığınız yöntemler, sayısal olarak konuşacak olursak formüller vesaire, artık siz onları tekrar ettikçe aynen o masanızın karşısındaki asılı formüller gibi onlar sizin bilinçaltınıza ne yapmış olacak? Yerleşecek. Bundan sonra sınava da artık sınava girmenize birkaç hafta kaldı. 3-5 gün kaldı. Soru çözmeyi bıraktınız, konuları bir kenara bıraktınız, artık kafanızı dinlemeye başladınız. Ama bu defter elinizden düşmeyecek. Yine bu defter sizin kendi defteriniz, kendi çözemediğiniz sorulardan oluşan defter. Bunları yine sık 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 bakacaksınız ki belki sınavda bunlara benzer sorular çıkabilir. Diğer kitap ne oldu? Ya onları zaten çözüyordun. Onlar geri dönüşümde artık. Problem yok. Bu şekilde arkadaşlar. Çay önemli. Zamanı verimli kullanmak önemli. Eş zamanlı çalışmak önemli. Neyi nasıl yapacağımızı bilmek. Hani çok çalışmaktan ziyade programlı ve verimli çalışmak önemli. Şimdi bakalım çayın altına kaynamış mı? Çay ihmale gelmez arkadaşlar. Beklediği zaman soğur, acır. Sizler de sevdiklerinizi, sizi ileriye götürecek şeyleri, size değer katacak şeyleri ihmal etmeyin ki soğumasın, acımasın. Hayırla kalın.